Evet, yeni drone'umuzla gimbal testi yapacağız. Gimbal ayarlarını yaptık. Yeniden güzel bir PID yaptık gimbal'a göre. Çok güzel bir drone oldu. Bugünkü test pilotumuz Emirhan Çalışkan Bey. Hadi bakalım. Uçur bakalım. Rüzgar da yine çıktı. Yavaş yavaş uç. Video çekelim. Pervanelerin balansını aldın ya, bak ses düzelmiş, görüyor musun? Çek işte etrafı. Ekran sende. Bir bana doğru bir gel. Bir kameraya görüntü alayım, ondan sonra ben videoyu kapatacağım. Alçalarak bana doğru gel yavaş yavaş. Oğlum gelsene. Yavaş dediysek o kadar da demedik. Ben buradayım yalnız. Çok alçaldın ha. Çok sessiz. Çok güzel bir drone oldu. Yani drone'un altındayım neredeyse. Neredeyse değil, altındayım, ses yok. Devam. Şimdi kafana göre uç.